Merhaba, bu videoda Merkür ve Venüs Retrosu'ndan bahsedeceğiz. Venüs Retrosu iki Mart ve on üç Nisan arasında, Merkür Retrosu ise on beş Mart ve yedi Nisan arasında gerçekleşecek. Şimdi bu iki gezegende aynı burçta ve aynı takım yıldızındalar. Balık burcunda ve Uttara Bhadrapada takım yıldızındalar. Vedik astrolojiye göre söylüyorum arkadaşlar bu yerleşimi. Şimdi bu retro sürecinde ikisinin de aynı vurguyu yoğun bir şekilde açığa çıkaracağını anlatıyor. Nedir bu vurgu? İçsel bilgelik, ruhsal dönüşüm, kendini fark etme, içsel bir yolculuk, içimizde bize yol gösteren o sesi fark edebilme, onu açığa çıkarabilme, onu daha da güçlendirebilme sürecindeyiz aslında. Bu noktada Venüs Retrosu daha ziyade ilişkiler, aşk, para noktalarını temsil ederken Merkür Retrosu daha ziyade yine ilişkiler, iletişim, medya, elektronik aletler, bunları temsil ediyor. Şimdi bunların ikisini bir noktada birleştirdiğimizde bize yine ana tema ilişkileri gösteriyor. İlişkiler noktasında da yine herkesi dışarıda bıraktığımızda en başta kendimizle olan ilişkimizi, kendimizle olan ilişkimizdeki yaralar, sıkıntılar, baskılar ya da yok saydığımız duygularla çok yoğun bir şekilde yüzleşeceğimiz bir süreç zaten başladı. Merkür Retrosu ile bu iyice katmerlenecek. Bu noktada kendimizi affedemediğimiz noktalar da çok fazla gün yüzüne çıkabilir. Yani kendimizi suçladığımız, bir türlü kendimizde kabul edemediğimiz duygular, düşünceler ya da yaşanmışlıklar tekrar tekrar böyle gün yüzüne çıkabilir, zihnimizde dönüp durabilir. Şimdi bunlar geldiyse aslında şifalanmak için gelmiştir. Yüzeye çıktıysa biz onu görelim, fark edelim ve ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. Ondan sonra yolumuza daha hafif ve temizlenmiş bir şekilde devam edelim diye. Onun için bu gibi duygular, düşünceler aklınıza geliyorsa sık sık ve sık sık olmasa bile, yani geçmişten, yani seneler öncesinde kalan bir olay tekrar gündeminize geliyor ve sizi meşgul ediyorsa, rahatsızlık veriyorsa ya da böyle hoşunuza gitmeyen bir hissin açığa çıkmasına sebebiyet veriyorsa onu unutmak için herhangi bir şeyle meşgul etmeyin kendinizi. Kendinizi sakinken, bir dinginken o duygunun, o düşüncenin peşine düşmenizi öneririm. Çünkü işte tam da zaten bunları analiz edebileceğimiz ve bunların üzerine gidip o duygunun ve düşüncenin bize ne anlattığını çok rahatlıkla görebileceğimiz ve şifalandırabileceğimiz bir süreçteyiz. Şimdi ilişkiler noktasında yaşadığımız sıkıntılar bizi yine kendimizle olan ilişkimize götürüyor. Kendimize kötü davrandığımız ya da zorbaca davrandığımız noktaları fark edene kadar dışarıdan da bize bu şekilde davranacak insanları çekiyoruz gayri ihtiyari. Burada tekrar tekrar aynı noktalarda yaralanmaya sebebiyet verebiliyor bizim bu yanlış davranışlarımız ya da yanlış tutumlarımız. Bu noktada işte bunları fark edip kendime nerelerde haksızlık ediyorum ve neden yapıyorum bunu? Bunları fark etme noktasında çok güçlü, destekli bir zamandayız. Yaptığımız yanlışı fark ettiğimizde bunun arkasına ikinci soru geliyor. Ben bunu neden yapıyorum? Yani burada aslında farkında olmadan beslendiğim bir duygu mu var ya da beslediğim bir durum mu var? Bu beslenme illa olumlu olmasına gerekmiyor. Yani bazen krizlerden beslenebiliyoruz, olumsuz duygulardan, olumsuz davranışlardan, reddedilmelerden de beslenebiliyoruz farkında olmadan. Bu beslenmeden kastım da şu: eğer böyle bir davranışa maruz kalmışsak çocukluğumuzda, ilk gençliğimizde ya da daha sonraki yaşadığımız ilişkiler sürecinde bunu gerçekliğimiz olarak kabul edip daha sonra bunu bir alışkanlığa dönüştürebiliyoruz farkında olmadan ve hoşumuza gitmese bile bir olumsuz duygunun, davranışın bağımlısı haline gelebiliyoruz. Şimdi balık burcu teması tam olarak da bize bunu da gösteriyor. Yani bağımlılık gösterdiğimiz alan ne? Duygu ne? Düşünce ne? Bu bağımlılıklarımızı fark ettiğimizde bunları dönüştürebilmemiz veya o bağımlılıklardan kurtulabilmemiz daha kolay oluyor. İlk başta en önemli olan şey fark etmek. İşte bu farkındalıklar da bu geçmişten gelen duygular ve düşüncelerin gün yüzüne çıkmasıyla fark edilebiliyor ya da daha kolaylaşabiliyor. Onun için bu süreç içerisinde şimdi bu ay tutulması, daha sonra da güneş tutulması da yine aynı alanları tetikleyecek. Yoğun olarak bu süreçten geçeceğiz. Hazır böyle bir süreçten geçerken yine bunu yok saymamak veya işte bunun üstünü bastırmaya çalışmak veya bu duygu ve düşüncelerle boğuşma duygusuna girmemek için kendimizi oyalamaya veya kendimizi oyalayacak işlerle meşgul etmeye dönersek kendi kendimize bir savaş vermiş oluruz. Bu da duygusal bir savaş, içsel bir savaş. E bu içsel savaş da bizim fiziksel durumumuzu da rahatsızlandırabilir, sıkıntıya sokabilir. Onun için yani bütün projektörler bizim bütün duygularımızı açığa çıkartacağı bir süreçteyken daha kolay ilerleyebiliriz aslında. Bu konuda kendimize yardımcı olabiliriz bu süreçte. Fark edeceğimiz durumlardan bir tanesi dayanıklılığımız, sabrımız, sebat gösterme derecemiz. Yani nerelerde nereye kadar sabredebiliyoruz, dayanabiliyoruz ya da bu sabır anlayışımız ne? Yani sabırdan kastımız durup de beklemek mi yoksa harekete geçmek mi? Bazen beklemektir, bazen harekete geçmektir. İşte bunların dengesi, nerede ne yapmamız gerektiğini fark edebileceğimiz de bir süreç aynı zamanda. Bu retro sürecinde yine bu tutulmaların da etkisiyle birlikte aslında ilişkiler noktasında veyahut da hayatımızın tetiklenen farklı noktalarıyla alakalı bir bitiş yaşama potansiyelimiz yüksek. Ama bu bitiş ardından yeni bir süreci davet eden bir bitiş. Yani bu bitişlerden korkmamak, bırakmamız gereken duygu, düşünce, ilişkileri kolaylıkla bırakabilmeye niyet etmek bu noktada bize yardımcı olur. Gölge yönlerimiz olarak da tembellik, erteleme, bırakma veyahut da işte bağımlılık geliştirme, bu noktaları da hangi alanlarda hayatımızda yaşıyoruz ve bunları dengelemek için, şifalandırmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunları da çok net fark edeceğimiz bir süreç. Bu noktada da değerlendirebiliriz. Venüs ve Merkür Retrosu'nun genel etkileri böyle. Burçlara göre olan etkilerini diğer bir videoda görüşeceğiz inşallah.